Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Evet, polinomların altın kitabımızın polinom çözümlerine başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar polinomları birkaç bölüme ayırabiliriz. Polinomlarda işte bir temelde işlemler dediğimiz kısımlar var. Sonra katsayılar toplamı, sabit terim bulma gibi yerlerimiz var. Sonra polinomlarda bölme soruları var. Bir de polinomlarda son yıllarda daha fazla soru gelen denklem kurmalı sorularımız var. İşte ikinci dereceden denklemlerle, grafiklerle falan birleştiriyorlar. Şimdi ilk başlangıçtaki saydığım iki bölüm T Y T kısmında, sonraki saydığım bölümler A Y T kısmında soru olarak karşınıza gelebilirler. Ağırlık olarak önemli bir konu. Yani çok fazla böyle gidip de o konudan iki tane üç tane soru gelmiyor ama her yılda soru geldiğini unutmayalım. Güzel bir şekilde yapalım. Şimdi konu anlatımlarımızın içerisinde belki böyle çok denklem kurmalı sorular var ama böyle son yıllarda sorduğu grafikli gibi olan sorular yok. Onlardan şimdi yeni bu hafta video çekeceğim, atacağım. Güzel bir şekilde onları dinleyin. Gerçi atmamıza da gerek yok çünkü altın kitabımızda ve platin kitabımızda her soru çeşidinden bol miktarda var. Bu iki kitabı güzel bir şekilde çözersen sıkıntı yaşamazsın. Hadi çok fazla konuşmayacağım. Konuştum bile <laughs> diyenler var. Tamam, hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi şunu söyleyeyim yine, bazı sorular önceki çözümlerim, bazı sorular güncelleme var. Güncelleme yapanları yeni çözüp render yapıp paketleyip sana yolluyorum. Hadi bakalım hemen başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuz. Birinci soruya başlamadan önce polinomun tanımıyla bir başlayalım. Polinom neydi? İşte P X A sıfır A bir işte böyle gidiyor. Burası çok önemli değil sizin için. Önemli olan şurayı anlayabilmeniz. İşte A n x üzeri sıfır, A n eksi bir x böyle gidiyor. Şimdi A sıfıra kadar gidiyor. İşte burada x'in azalan kuvvetlerine göre sıralanmış olacak. Ve x'lerin üstlerinin ne olması gerekiyor? Doğal sayı. Yani polinom olabilmesi için tek şartım x'lerin üstlerinin doğal sayı olması. Başka bir şartım yok. Yani x üzeri eksi bir olmayacak, x üzeri iki bölü üç gibi şeyler olmayacak. Hangileri polinomdur diyor. Bak x'e bakıyorum, üstü doğal sayı. X üzeri bir doğal sayı. Bak katsayılar hiçbir şekilde hiçbir şeyi etkilemiyor. Bu polinomdur. Bakıyorum x'in üstünde iki var. Bu bozmuyor. Ama şuradaki kök x, x'in kaçıncı kuvveti demektir? bir bölü ikinci kuvveti demektir. Bu ifade polinom değildir. Şimdi bak burada bir aşağıda bölü üç var. O bölü üç katsayıları değiştirir. Yani bir bölü üç x kare eksi dört bölü üç x'tir. Polinom olma şartını bozmaz. Bu polinomdur. Mesela dördüncüsü polinom değildir. Niye? Şurası nedir çünkü? dört çarpı x üzeri eksi üçtür. Bir polinom değildir. Ve şu bölüm durumundaki ifadeler de payda da x'ler varsa onlar da polinom belirtmeyecektir. O zaman burada polinom belirten bir ve üç oldu. Birinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu.
Hemen ikinciye bakalım. İfadesi bir polinom olduğuna göre n'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Polinom olma şartı ne, neydi? Üstümüz doğal sayı olacak. Bir kere oradaki n eksi altı doğal sayılar sıfırdan başladığı için büyük eşit sıfır olmalı. N'lerim büyük eşit olmalı altıdan. yirmi dört bölü n. O zaman n'in yirmi dördü nasıl bölmesi lazım? Tam. yirmi dördü neler tam böler? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört tam böler değil mi? N'ler altıdan ne olsun diyorduk? Büyük olsun diyorduk. O zaman eşitlik de var bak. Şunlar olursa ifade polinom belirtebilir. N'in alabileceği kaç farklı değer vardır? dört tanecik değer için n'im bir polinom belirtiyormuş. İkinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, üçüncü soru. Güzel bir soru. Dikkat et buna. Reşat öğretmen polinom tanımını, tanımını anlatırken alt küme kavramını hatırlatmak için aşağıdaki soruyu sormuştur diyor. Şimdi A kümesi tanımlamış. Bir B kümesi A'nın alt kümesi olacakmış. Demiş ki her n eleman B için Px ifadesi bir polinomdur demiş. Yani demiş ki bunu polinom yap kardeşim demiş. Şimdi bunun polinom olma şartına bakalım. X'in üstünde ne var? dokuz eksi n var. dokuz eksi n büyük eşit sıfır olmalı. Attım. N'lerim dokuzdan ve dokuz ve dokuzdan küçük olmalı. Buraya bakalım. N eksi dördün de sıfırdan büyük eşit olması lazım. Attım. N büyük eşit olmalı dört. Şu anda n sayısı dört ile dokuz arasında, yani dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi değerler alabiliyor. Şimdi diyor ki B kümesini bulalım hadi diyor. Şimdi B bir kere A'nın alt kümesi olacaktı değil mi? O zaman bunlar var mı bakalım. dört elemanı bunun içinde var mı? Var. O zaman B'de bu olabilir. beş var. altı var. Ama yedi, sekiz, dokuz elemanları A kümesinde yok. O zaman B kümesi şu anda ne oldu? dört, beş ve altı olabilir. Alt kümesi olacaksa. Alt küme sayısı en çok kaçtır diyor. iki üzeri üç, iki üzeri n de alt küme sayısı. Sorumuzun cevabı sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Geldik ifadesi bir polinom olduğuna göre diyor. Dikkat et şimdi. Px bir polinommuş. Px küp değil. Şimdi Px küp demek Px polinomunda mesela bir Px polinomu yazayım size. Mesela x kare artı x eksi üç. X yerlerine x küp yazmak demektir değil mi? X yerlerine x küp yazdım. X küpün karesi artı x küp eksi üç. Bak x üzeri altı oldu burası. Burası x küp oldu. Burası da x üzeri sıfır zaten. Yani px küp polinomunu elde ederken x yerlerine x küp yazdığım için Buradaki x'in üstleri mecbur kaçın katı olmalı? üçün katı olmalı. Şimdi üçün katı olmayanlar polinom durumunu bozarlar. İşte bu ifadenin polinom olabilmesi için şurası üçün katı değil, burası olmamalı. Bir kere bu bölüm durumundaki ifade de olmamalı polinom olabilmesi için, şu da olmamalı. O zaman bizim buranın polinom olabilmesi için bir kere şu üçün katıydı. Bunda sıkıntı yok. A eksi ikinin neye eşit olması lazım? Sıfıra. A eşittir bir kere ikidir. Yine bölüm durumundaki ifadenin olmaması lazım. Yani b artı ikinin sıfır olması lazım. O zaman b dediğimiz eksi ikidir. Köklünün de olmaması lazım. C eksi bir de sıfır olmalı. C de birdir. Bunların toplamlarını istiyor. Dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Şimdi beşinci sorumuza geldik. Beşinci soruda arkadaşlar yukarıda anlattık ama bildiğimiz şeyler aslında. Katsayılar Px polinomunun şu başındaki yazan sayılar üç, x karenin önünde ne var orada? Eksi bir var. Artı dört, eksi bir ve bir. Bunlar katsayılardır. En sondaki x'li olmayan terime ne diyoruz? Sabit terim diyoruz. X'in en büyük dereceli olan teriminin en büyük x'in x'in en büyük üstüne polinomun neyi diyoruz? Derecesi diyoruz. Burada bak en baştakine bakma. Burada en büyük dereceli x'in üstünde yedi var. Derece yedidir. D P x yedidir. Derecesi en büyük olan polinomun katsayısına baş katsayı denir. İşte burada yedili olanın terimin katsayısı dört olduğu için baş katsayım da dörttür. Polinomu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Baş katsayısı ikidir. Hayır, baş katsayısı x üzeri yedilinin katsayısıdır. Baş katsayısı eksi beştir. Bu yanlıştır. Derecesi yedidir diyor. Evet, x'in üstü en büyük yedidir. Bu doğru. Sabit terimi üçtür. Hayır, işaretiyle beraber alacağım. Sabit terimi eksi üçtür. Bu yanlıştır. Sadece iki doğru oldu. Beşinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, altıncı soru p eksi bir. Şimdi bu değer hesaplama sorusu klasik. Birkaç tane koydum şey olsun diye. P eksi biri bulalım hemen. P eksi bir x yerlerine eksi bir yazmak demek. Eksi birin karesi bir. Eksi bir yazdım. Eksi bir ile eksi üçü çarptım. Artı üç. Artı yedi. P eksi bir kaç oldu? on bir. Hemen P ikiyi bulalım. X yerlerine iki yazdık. ikinin karesi dört. üç ile ikiyi çarptım. altı. Eksi altı artı yedi. Evet, buradan ne geldi? Eksi iki geldi. yedisi. Burası da beş yaptım. Bunların farkını istiyor. on bir eksi beşten sorumun cevabı altı olmuş oldu. altıncı sorunun cevabı Ceyhan. Evet, yedinci sorumuz yine fonksiyonlarda da yaptık bunu. P bir. Bunun içerisinin kaç olmasını istiyor? bir. Hemen diyorum ki iki x eksi beş eşittir bir olmalı. Attım karşıya, iki x eşittir altı olmalı. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir kaç olmalı o zaman? üç. X yerine yapıştırdım üçü. P bir oldu. üçü yazdım dokuz. Eksi üçü yazdım altı artı üç. Bak şimdi P bir üç ile üç şuradan üç geldi. üç ile üçü topladım altı. P eksi bir olabilmesi için buranın içerisine eksi bire eşitliyorum. iki x eksi beş eşittir eksi bir. Attım karşıya iki x eşittir dört. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir iki. Yapıştırdım x yerine ikiyi. P eksi bir oldu. Ben iki yazmaya devam ediyorum. ikinin karesi dört. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım. dört artı üç. Şunlar götürdü. P eksi bir dediğimiz kaça eşit oldu? üç. Evet, o zaman P bir altı idi. biri üçtü. Çıkarmamızı istiyor. altı eksi üç. üç. Evet, yedinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, sekiz. Px'i vermiş. Px artı iki istiyor. Fonksiyonlardan da biliyoruz. X gördüğümüz yerlere ne yazmamızı istiyor? X artı iki. Px artı iki eşittir x artı ikinin karesi eksi üç çarpı x artı iki. Evet, düzenleyelim şimdi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Dağıttım içeri. Eksi üç x eksi altı. En düzenlenmiş hali şimdi. X kare dört x'in üç x'i gitti. Artı x. dört eksi altı eksi iki x kare artı x eksi iki. sekizinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, şimdi geldik dokuzuncu sorumuza geçebilirsek. Evet. Şimdi P üçün sekiz olduğu polinomlarda bilgiyi iyi kullanacaksın. P üç sekiz miymiş? X yerine üçü yazıyorum şimdi. sekiz eşitleyeceğim. P üç eşittir. üçün karesi dokuz. üç yazdım. Eksi üç a artı beş. Kaça eşitmiş burası? sekiz. Şunu da şunu topladım. Eksi üç a artı on dört eşittir sekiz. Attım on dördü karşıya. Eksi üç a eşittir eksi altı yaptı. A'yı bulabilmek için her iki tarafı neye bölüyorum şimdi? Eksi üçe bölüyorum. Eksi ikiye değil. A dediğimiz iki olmuş oldu. Zaten onu soruyor. dokuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet, on. Şimdi onuncu sorumuzda Px küp artı biri vermiş. P dokuz on beş demiş. O zaman bunun bilgiyi kullanabilmek için x küp artı biri kaç yapmam lazım? dokuz. X küp eşittir ne oldu? sekiz. İsteyen x küp yerine sekiz yazsın. Çünkü burada x küpün kuvvetleri var. İsteyen x küp sekiz ise x kaçtır? ikidir. X yerlerine iki yazsın. X yerlerine iki yazarak başladım. Burası P dokuz oldu. iki yazdım. iki üzeri altı eksi altı çarpı iki üzeri üç artı a oldu. İşte bunun cevabının kaç olduğunu söylemiş soru bize on beş. iki üzeri altı altmış dört. ikinin kübü sekiz. altı ile çarptım. Eksi kırk sekiz. Artı a eşittir on beş. Şurası ne yaptım?
kırk sekiz on altı yaptı değil mi? Bir yerde hata yaptık mı? iki üzeri altı altmış dört sekiz eksi kırk sekiz artı a eşittir on beş. Tamam. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? Çıkardığımda artı on altı yaptı. Artı on altı karşıya eksi on altı olarak geçince a dediğimiz eksi bir. onuncu sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet, şimdi on birinci sorumuza bakacağız ama on birinci soruya başlamadan önce hemen hatırlamamız gereken bir şeyler varmış. Sabit polinom ve sıfır polinom. Şimdi sabit polinom neydi arkadaşlar? Fonksiyonlardan da biliyoruz. Px eşittir c. Yani x'li hiçbir şey olmayacak. Tamam mı? X'li hiçbir şey olmayacak. X'li bir şeyler varsa da ve sabit polinom olsun diyorsa katsayılarını ne yapacağız? Sıfır. Sıfır polinomu sabit polinomun bir değişik versiyonu Px eşittir sıfır. Yani karşıda sabit de olmayacak. Anlaşıldı değil mi? Sıfır sabit polinom ve sıfır polinomu şöyle bir üstünden geçtik. Hadi başlayalım o zaman on birinci sorumuza. Px polinomu sabit polinom olduğuna göre toplamı kaçtır? Şimdi sabit polinomsa nelerin olmaması lazım arkadaşlar? X'lerin olmaması lazım. Bakıyorum x küplü olanı öldürmem lazım. Orayı öldürebilmek için a eksi üçü sıfır yapmam lazım. Yani a dediğim kaç olmalı? üç. Burası gitti. Dikkat et. B'ye sıfır deme, x kareli hem burada var hem burada var. Bunların birbirlerini götürmesi lazım. Artı iki x kare var. O zaman buranın eksi iki x kare olması lazım. O zaman b dediğim nedir? Eksi ikidir. Onu da buldum. Bakın götürdüm. Şimdi a yerine üç. B yerine ne yazdım? Eksi iki yazdım. Bir de yerlerinde yanlarında bir var. dört. İkisi gitti iki. Yani Px polinomunu buldum şimdi. Px polinomum ikiye eşitmiş. Tamam. Şimdi benden ne istiyor? P bir, P iki, P üç topla diyor. E, sabit polinomsa bütün değerlerde sonucu nedir bunun? ikidir. Kaç tane iki olduğuna bakacağım. birden başlamış on yediye kadar gitmiş. on yedi tane iki var o zaman. on yedi çarpı ikiden sorumun cevabı neye eşit oldu? otuz dörde eşit oldu. Cevabım Ceyhan. on iki. Diyor ki sıfır polinom neydi? Sıfır polinomu Px eşittir sıfır. Her şey sıfırlanacak. X kareli başka var mı? Yok. Katsayısını sıfır yapacağım. X'li başka yok. Katsayısını sıfır yapacağım. Sabiti de sıfırlayacağım. A artı üçün sıfır olabilmesi için A eksi üç olmalı. B eksi birin sıfır olabilmesi için B bir olmalı. Şimdi A artı B artı C'nin de sıfır olması lazım. A yerine eksi üçü yazdım. B yerine biri yazdım. Artı C eşittir sıfır. Şimdi burası eksi iki yaptı. Attım eksi ikiyi de karşıya. C sayımız neye eşit oldu? iki. O zaman söylenene bakalım. A eksi üç. B'miz bir. Eksi bir. C'miz ne? iki. Değeri kaçtır diyor. Şunları topladık. Eksi bir yaptı. on ikinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş oldu. Nerede hata yapmışız? Sorunun cevabı Bursa diyor. Hemen bakalım. A eksi üç, B bir, C iki yaptı. Tamam. A'mız eksi üçmüş. A'yı yanlış yazmışız. Eksi üç, eksi dört, eksi iki oldu. on ikinci sorumuzun cevabı bu değil. Bursa olmuş oldu. Hemen düzelttik. Evet. Sabit polinom olduğuna göre P bin bir faktöriyeli soruyor. Neyi sorduğunun önemi yok. Biz sadece sabit polinom olmasını sağlayalım. Bir kere bu x'nin olmaması lazım. N eşittir iki olmalı. Tamam mı? Üstünü sıfırladım. Şimdi buranın da olmaması lazım. M eşittir eksi dört. Burayı da sıfırladım. Yapılan en büyük yanlış bunları sıfırladık gitti demeleri. Bakın bunlar üstte. Bakın şöyle oldu şimdi. Px eşittir üç çarpı x üzeri sıfır oldu. Bak burası bir yapacak. Yani Px'in oradan bir üç sayısı gelecek. Burası beş çarpı x üzeri sıfır oldu. Buradan bir bir gelecek. Yani burası ne yaptı? beş yaptı. Şimdi n'yi yerine yazıyorum? iki. Burası dört yaptı. Tamam mı? M'yi yerine yazıyorum. M eksi dört. Tamam. Şunlar götürdü. Demek ki Px polinomu neye eşitmiş? Px polinomu sekize eşitmiş. O zaman bu sorumuzun cevabı, evet, soru dur yerinde. Kalemi al. Ee, on üçüncü sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Yani o üstlerini sıfırladığınızda her şey gitmiyor. Tamam mı? Şimdi bu soruya dikkat edin. Ya güzel soru, zor soru değil ama yani mantık yeni nesil işte. Ali Baba'nın çiftliğinde kendi aralarında eşit miktarda süt verebilen üç inek dört keçi, üç inek dört keçi, iki koyun vardır. Kendi aralarında eşit süt veriyorlarmış. Şimdi diyor ki yukarı tabloda X günde e, alınabilen süt miktarları verilmiştir diyor. Ali Baba'nın X günde aldığı toplam süt miktarı P X polinomu ile gösterilmiştir diyor. Bak şimdi. X günde x üzeri dört süt bundan alınmış. dört günde şey x günde x kare süt bundan, x günde beş süt bundan alınmış. Şimdi yalnız bir hayvan için bu. İnekten kaç tane vardı? üç tane inek vardı. O zaman üç inekten toplam üç x üzeri dört süt alınmıştır. Keçiden dört tane var. O zaman dört x kare süt alınmıştır. Koyundan iki tane var. iki çarpı beşten on alınmıştır. İşte toplam alınan süt miktarı P X polinomu ile gösterilmiştir diyor. Buna göre P X ile ilgili dördüncü dereceden bir polinomdur. Evet, dördüncü dereceden bir polinomdur. Katsayılar toplamı dokuzdur. Biri üç, biri dört, biri de ondur. dört, şey on, on dört, on yedi yapıyor. Bu yanlış olmuş oldu. Sabit terimi ondur. Evet, sabit terimi ondur. Bu doğrudur. bir ve üç, dördüncü sorumuz, on dördüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Güzel çalışıyoruz. Bu işi bırakmıyoruz. Bye bye.